Kayseri'de bugün de var. Yok bu eskiden hiç, hayır. Kayseriler çocuklarını ilkokula gönderirken bile su sattırırlar. Marul sattırırlar. Şemşamer sattırırlar. Oni denmez, söylenişte bu. Şems kamer, ayçiçek. Biz şemşamerleştirdik onu. İktisatçı millet olmamız dolayısıyla kelimelerde de iktisat yaptık. Diyor ki adam, geleceğiz. Ne geleceği? Gelecek, gidecek. Şimdi çocuklarımızı ilkokula gönderirken ticarete alıştırmaya çalışıyoruz. Niye? Tüccar yetişecek. Diploma olmuş, iş yok. Ne olacak? O zaman ilkokula gönderdiğimiz çocuğu bu şekilde ticarete alıştırıyoruz. Ve takipçisiyiz. Alışıyor mu? Satıyor, zarar mı diyor, arkadaşlarıyla mı yiyor, takipçisi. Böyle gelişen ilkokul çocuğu, ikinci sınıfa giden çocuğa öğretmeni soruyor. Mehmet, Mehmet biliyor, Mehmet dedik biz. Mehmet, kalk bakayım oğlum. Kerat cetvelini giden hafta ezberlediniz. Evet. Söyle bakayım, iki kere iki kaç eder? Alırken mi satarken mi?